İyi pizza, güzel pizza başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, efsane pizza oyunumda ilk bölümünü canlar çok sevmiş. Özellikle yorumlara gelsin diye bol bol istek gördüm. Bol bol beğeni gördüm. Güzel yorumlar gördüm. Oku bakalım.
Evet. Sossuz. Hatta teyze gibi okuyayım böyle.
Aynen.
Sossuz sosis lütfen. <laughs>
Tamam, sossuz sosis istiyor.
Evet.
Sos yok. O zaman peynir var ve sosis var. Doğru mu?
Yani bilmiyorum, direkt mi sosis vardı acaba?
Hayır, peyniri aksi belirtilmedikçe koyuyoruz. Şöyle fazla da kullanmak istemiyorum canlar.
Ya bunu sen çok bile koydun.
Çok mu koydum? Ama bu kadar daha azını koyarsam bence sıkıntı olur canlar. Bu kadar da az olmaz yani.
Ya ama biz sucuğu tek tek koyuyorduk. Sosisi de tek tek koy.
Tamam, az az koydum işte, serpiştirdim.
Ya batacağız yani.
Hayır, 84 liramız var. Bayağı kazanarak gidiyoruz.
Batacağız, batacağız.
Bak.
Sen böyle malzeme kullanırsan batacağız yani.
Teyze beğenecek bence canlar. Teyze beğenecek. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Güzel de kestim. Oh, müthiş.
Ya var ya, gerçekten batacağız. Bu gidişle.
<laughs> Müşteri memnuniyeti çok düştü.
Oh güzel. Sevdim bunu fakat biraz daha hızlı yapabilirdin.
Ay çok beklemişiz canlar. O videoya giriş sırasında, oyuna giriş sırasında çok beklemişiz.
Sosis pizzayı kesme.
Sadece sosis değil bak. Aksi belirtilmediği sürece anladığım üzere ben sos kullanacağım. Peynir kullanacağım ve sosis koyacağım.
Ben bilmem.
Çünkü oyunun başında bana ne dedi? Bunlar pizzanın ana malzemeleri dedi.
Ne dedi?
Sosis dedi değil mi? Ve pizzayı kesme dedi. Atalım canlar aralara şöyle. Güzel oldu.
Ya çok çirkin yaptın ya.
Neresi çirkin oldu? Gayet güzel oldu. Acele etmem lazım. %86'ya düştü bile.
Ya gerçekten çok çirkin yapmıyor mu?
Pizzayı kesmeyeceğimiz için zaman kazanacağız, tamam mı?
Kesme dedi. Evet hadi gönder.
Kesmeyeceğiz, unutturma lütfen. Elime hiç almayacağım.
Sakın alma.
Elime hiç almayacağım.
Sakın alma.
Dostum geçsene şuraya. Geç.
Diğer kutuya. Hadi.
Çok güzel, müthiş. 76 müthiş.
Gönder. Of. Geç kaldık.
Beğenirsin diye düşünüyorum.
Karnım zil çalıyordu. Şimdi oynuyor.
<laughs> İğrenç espriler. Şu üçüncü günün sonuna geldik canlar. 40 lira kazanmışız. 9 ya bir öncekiyle aynı.
Evet, iade vermemişiz.
Malzeme de azalmış. Bak malzemeyi azalttık.
Evet.
İade de vermedik. Çok güzel. 22 lira kazandık. Dördüncü güne başlıyoruz. Mantar alsam mı acaba? Mantar alayım değil mi ya?
Al al, mantar iyi olur.
Çünkü bahşişler artıyor.
Pizzada mantar çok iyi olur. Al sen al.
Bence de aldım. Canım inanılmaz pizza çekiyor canlar. Pizza haberleri.
Evet, yine haberlerdeyiz. Patrona hastayım de ve bu pazar gerçekleşecek yarı yarıya festivali için sıraya girenlere katıl. Yarı sucuk, yarı peynir, yarı sosis, yarı mantar, tam lezzet.
Canlar haberlerde baya böyle değişik şeyler söylüyor. Hızlıca geçiyorum. Bak bu sponsorluk almış.
Ya seni minnak.
Şurası çok güzel değil mi?
Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza.
Güzel canlar. Haberlerin çoğunu okumuyoruz. Önemli bir şey varsa okuyacağız özellikle.
Ya. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladın mı bari?
Ya başlamadık ama başlayalım bence. Evet, başladık artık.
En azından buradaki insanların ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl ayırıyorsun o pizzaları. Bir yarı peynirli yarı sucuklu yap da görelim.
Canlar anladığım üzere yarı peynirli yarı sucuklu ama bak sosu koyuyoruz, peyniri koyuyoruz yarısına. Ben de böyle tahmin etmiştim çünkü aksi belirtilmediği sürece ben ne yapacağım biliyor musun? Sosu ve peyniri neredeyse her pizzaya koyacağım. Artık elimiz hızlandı. Hop. Hızlı bir şekilde peynirleri döküyorum.
Evet.
Hop, yarısı dedi değil mi?
Evet.
Şu yarısı. Çok güzel. Mükemmel.
<laughs> Çok iyi.
Çok güzel. Şunu koysana şuraya. Tamam.
Üstüne içi tıklaman gerekiyor.
Geçtik canlar buraya. Yarısını keseceğim. Yani tam ortadan keseceğim ama böleceğim de.
Evet.
Ya anlatamadım ama yarısı peynirli yarısı sucuklu oldu.
Evet, bakacağız şimdi neler yapacağımıza bakacağız. Bence bunu da göstermesi lazım.
Güzel görünmüyor mu? Bence güzel görünüyor.
Hay görünmüyor.
Göstermiyor. Bak şimdi şöyle keseceğim. Aynı zamanda şöyle keseceğim, böyle keseceğim. Biraz önce öyle göstermişti. Fena değil. Bence beğenecek. Gerçi karşı taraftaki beğenmeyecek ama bu amcanın adı ne olsun?
Oh hiç de fena değilmiş, fena değilmiş. Haha evet.
Fenalı pizza. <laughs> Bu amcaya güzel bir isim verelim. Gürbüz olsun mu?
Gürbüz o. <laughs> Gürbüz tam bir canavar. Selam, yarı sosisli yarı mantarlı.
Yarı sosisli yarı mantarlı.
Bir de ikiye dilimle. Çok pişmiş olsa sevinirim.
Çok pişmiş olursa sevinirim. Yarı sosisli yarı mantarlı. Yarı sosis koyacağız, yarı mantar koyacağız.
Bir de ikiye dilimle dedi.
Benim kafam karışıyor gitgide biliyor musun?
Yarı sosisli yarı mantarlı da bir de ikiye dilimle dedi.
Yarısına sosis, yarısına mantar, bir de ikiye dilimleyeceğiz, ikiye böleceğiz. Şimdi sosis.
Sosis.
Buraya sosis. Canlar yarısını geçirmemem lazım. Buraya mantar.
Tamam, yarısına da mantar. Mantarları ne biçim koyuyorsun öyle ya?
Güzel koydum, fena koymadım bence.
Hiç de güzel koymadın.
İkiye dilimleyeceğiz.
İkiye dilimle diyor. Demek ki tam ortadan ikiye böleceğim.
Ortadan böleceğim. Daha fazla olmayacak canlar. Çünkü daha fazla dilim istemedi. Ve karşı taraftaki Gürbüz amca, Gürbüz mü demiştik? Bir canavar.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm pizzacılar ondan korkar.
<laughs> Tam ikiye böldüm.
<laughs>
Yarısı mantarlı, yarısı sosisli.
Tamam.
Bence güzel oldu canlar. Fena olmadı.
Gönderdik. Hadi bakalım.
Memnun kal lütfen.
Ne diyorsun?
Lütfen.
İdare eder.
Yani bahşiş bıraktı. Bak burada gözüküyor bahşişler. 2 dolar bahşiş bıraktı canlar.
Vay. Thank you. Selam. Sucuklu ya da yarı sucuklu. Diğer yarısı da peynirli.
Tamam bunu verebilirim ama bunu kesmeyle alakalı bir şey söylemedi.
Sucuklu peynirli. Evet, sucuklu ve peynirli.
Normal böleceğim 6 dilime. Şöyle güzel.
Hemencecik peynirleri.
Hepsine peynir koyuyorum.
Yarısı sucuklu.
Yarısına da sucuk koyuyorum. Çık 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 çık.
Ya çok çok kötü oldu ya.
Fena değil. Kötü mü oldu?
Son sucukluyu alman lazım şunu, evet.
Şunu yapmamam lazım. Şöyle kesersek bence olur canlar. Yarısı sucuklu, diğer yarıya sucukların karışmaması lazım.
Ya var ya çok kötü oldu bu.
Fena bence oldu canlar.
<laughs>
Güzel oldu. Niye kötü gözükmüyor?
Kötü gözükmüyor ama bölerken sıkıntı yaşayacaksın.
Hayır. Bak şöyle böleceğim. Şöyle. Tam güzel.
İşte.
Mükemmel böldüm. Yarı yarıya.
İyi de ikiye böl demedi ki.
İkiye böl demedim. Yarı sucuklu yarı peynirli.
İyi bir şey beklemiyordum. Güzel sürpriz oldu.
Yani beğendi ama dediğin gibi daha fazla bölmem lazımdı sanırım.
Selam, peynirli, yarısı sucuklu.
Ya dostum normal istesenize ya. Niye peynirli yarısı sucuklu? Normal isteyin artık, karıştırmayın şunları.
Peynirli, yarısı sucuklu.
Hemen böyle koydum. Peyniri tamamına koyuyorum. Yarısına sucuk koyuyorum ama tamamını kesiyorum değil mi?
Evet.
Şimdi yarısına sucuk koyacağım.
Tamam kesiyorsun.
Hop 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 hop. Güzel, fena değil.
Ya var ya, şu son koydukların hep yarım oluyor.
Kötü mü koyuyorum?
Kötü koyuyorsun. Yukarıyı doldurmadan aşağıyı dolduruyorsun.
Tam yarı yarıya yap istiyorsun sen.
Evet ama sen kafana göre yapıyorsun.
Tamam. Ya bak güzel kazanıyoruz aslında.
Ben olsa ben beğenmem ya.
<laughs>
Ben beğenmem, bu nedir ya?
Canlar videodan sonra pizza yiyeceğim sonra. <laughs>
<laughs> Tamam biraz daha çapraz. Hadi bir daha.
Güzel.
Tamam.
Fena değil canlar. Yarısı sucuklu yarısı peynirli. Bence istediğin gibi oldu.
Tamam, istediğini verdik.
%71 güzel.
Hadi ver artık.
Al.
Söyle pizza, söyle bana şarkını fırında pişmiş ekmek. Hep gerisini okuyamıyorum ya.
Okuyamadık. <laughs> Biraz daha hızlı okuman lazım.
Yarı sucuklu ve yarı mantar, hayatın tadı anca böyle artar.
Ya bir de kafiye yapıyorlar. Yarı sucuklu yarı mantarlı değil mi?
Evet.
Normal sos ve peynir koyuyoruz canlar. Kötü koydum. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Evet ya.
Yapmaktan elim ağrıdı artık.
Şunu şeyle yapsana bak, ortadan başlayıp daireler çizerek yapsan.
Ha şöyle normal diyorsun. Yarı sucuklu yarı mantar değil mi? Şöyle koyuyorlardı.
Evet. Tamam işte aşağıya da aynı dilim. Ha bu.
Tamam güzel. Yarı sucuklu yarı mantarlı.
İşte bu. İşte bu, istediğim bu, tamam mı dostum?
Tamam bence güzel oldu. Malzemeyi de fazla kaçırmıyorum. Bu sefer malzemeye çok para veriyoruz canlar. Bence bunu beğenecekler.
Tabii belediye dağıtıyormuş gibi ver Allah ver.
Ya benim dükkanım olsa bol malzemos yaparım. Domino's'taki gibi.
Bol malzemoslu ama.
<laughs> Ama o da bol malzemos değil. Kesinlikle bol malzemos gelmiyor canlar. Kesmeyle alakalı bir şey söylememişti değil mi?
<laughs> Hayır söylememişti.
Tam güzelce kestim veriyorum. Bence beğenecek %70.
Çabuk ver çabuk, orada bekleme, hemen ver.
Hop verdim.
Galibiyet marşını çalın, mükemmel pizzayı buldum. Çak.
Pizzalarımız yok satıyor. Gürbüz amca iflas edecek. Onu iflas edene kadar devam ettireceğiz. 64 lira kazanmışız.
64.
Bahşiş bayağı artmış. Malzemelerimiz artmış yalnız. İlk defa 30'lu sayılara çıktık.
Oo. Aynen çok güzel ama çok güzel.
34 dolar kazandık. 4. günde mükemmel. Ben zeytin almak istiyorum.
Hadi zeytin de alalım.
Çünkü aldıkça daha çok kazanıyorum canlar.
Zeytinsiz pizza mı olur ya?
Dekorasyona, sandalye falan sonra başlayacağız. Hızlıca haberlere bakalım.
Oo, yeni spiker. Sadece pizza üzerine bir haber kanalı kurmak çok mu iyimserlik? İzleyicilerimizin cevapları sizi şaşırtacak. Bir başka haberimizde malzeme festivalimiz yeni bir altın pizzeria çağını beraberinde getiriyor. Bütün ay boyunca pizzanın tatlarını kutlayacağız. Sponsorumuz ele sandalyeleri falan diyor.
Şu an haberler karıştırıyor canlar.
Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza.
Canım pizza iyice çekmeye başladı. <laughs> Pizzayı bu kadar öven görmedim.
<laughs>
Şimdi Gürbüz gelecekti, gelmedi.
İki pizza, ikisi de sosisli.
Şu an iki pizza yapmaya başladık canlar. Hızlı bir şekilde yapmam lazım.
Evet.
Şöyle diyorsun.
Ortadan başla. Yay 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 yay.
Zamanımız yok. İkisini de aynı anda yapacağım.
Yay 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 yay.
Yapacak bir şey yok. Peynirler koyacağım. Acele etsene.
Çabuk çabuk çabuk.
Acele et, acele et dostum. İki pizza istiyor ve müşteri memnuniyeti düşüyor.
İkisi de sosisli.
İkisi de sosisli.
Hadi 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 hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Hadi koysana dostum sosisleri, bak yavaş koyuyorsun.
Ya evet, çok da çirkin koyuyorsun. Şöyle her yere geç geç geç.
Yapacak bir şey yok. İki pizza bak 91, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Çok harcıyorsun.
Çok harcadım dediğin gibi. Hemen fırına ver, hemen fırına ver.
Aynı yere çok harcıyorsun.
Arkasına, arkasına bitti mi? Gitsene.
Ya hemen gitmiyor işte, beklesene dostum.
Koydum.
Koyamadın işte.
Koydum, koydum, git arkasına git.
Tamam hadi.
Çok güzel, çok güzel. Hemen iki tane var mı şeyimiz, kutumuz?
Hemen, hayır iki tane kutu yok.
Ha, iki tane yok.
Hemen bunu paketleyeceksin, sonra onu paketleyeceksin.
Bunu paketleyeceğim. Kes dostum, kes dostum.
Çabuk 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 çabuk.
Hiç acele, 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 acele. Çok güzel kestim.
Gönder çabuk.
Gönder bunu. Git sen.
Ha, ikinci kutu geldi.
İkinci geldik.
Çok mükemmeliz biz.
Çıkar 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 çıkar.
Artık hızlanmamız lazım.
Çabuk çabuk çabuk.
İnanılmaz. Ya bir tane şey alamıyoruz mu biz?
Hadi gönder gönder. Alamıyorsun. Çabuk gönder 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 gönder.
Bir tane garson marson alsak.
Evet.
Yani idare eder dedi ama güzel paralar kazanmaya başladık canlar. Sen kimsin?
Oo, bir peynirli pizza sosisli olsun. Bir de sosisli pizza peynirli olsun. Hepsini ekstra çıtır yap.
Ha demek ki ben iki kere pişiremem bunlar. İkisi de peynirli neydi ya? Şuradan bakabiliyoruz mu?
İkisi de peynirli sosisli.
Peynirli sosisli. Tamam, peynirli sosisli yapacağız canlar. Hızlı yapmamız lazım. Müşteri memnuniyeti yüksek olursa daha fazla müşteri gelir. Daha fazla kazanırız. Güzel. İkisi de peynirli ve sosisli olacak değil mi?
Peynir. Evet.
Şöyle güzelce ortadan başlıyoruz. Yayarak gidiyoruz. Sosisleri koyalım. O zaman şöyle koyayım. Acele etmeyeyim canlar ama hızlı da yapmaya çalışacağım. İnanılmaz zor.
Tamam hadi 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 öbürüne geç çabuk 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 çabuk.
Güzel. Çok homojen bir şekilde yapmam lazım. Çok kullandım sanırım.
Ya ne homojeni, birini az koydum birini.
Hızlıca şunu... Aa bak, birini gönderseydim keşke.
Onu yaptın gönder, yaptın gönder.
Bir daha yapınca göndereyim canlar. Tamam, bunu da gönderdim. Gönder. Git dostum.
Ay o çıkana kadar gitmeyecek misin ya?
Git dostum. Çıtır olsun dedim. Bir daha mı göndersem acaba? Bir daha pişirsem mi?
Çıtır olsun dedi. Ya boş ver tamam pişirme.
Pişirmeyeyim ya. Pişireyim mi? Tam bir daha pişireceğiz canlar. Zaman kaybettik ama ya. Ama nasıl çıtır yapabilirim?
İnanamıyorum.
Buranın süresini uzatsaydım keşke. Dostum bir daha gelecek.
Süresi nasıl uzuyor ya?
Nasıl? Bilmiyorum ki işte. Hemen gel, hemen gel, hemen gel, hemen gel, hemen gel.
Ben böyle kaldım çabuk çabuk çabuk.
Güzel bence. Biri peynirli sosisli, biri sosisli peynirli.
Çabuk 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 kes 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 sonra ne fark olabilir ya?
Farkı var mıydı acaba? Bence farkı yoktu.
İkisi de aynı.
Bunlar iyice çıtır oldu. İki kere pişirdik canlar. Bence güzel. Bence müthiş yaptık.
Çok çıtır yaptık. Hadi bakalım.
Bence de çıtır yaptık. Git hemen. %68'e düştü ama iki kere pişirmemiz.
Hadi çabuk çabuk çabuk. İyi pizza. Evet doğru.
Doğru yapmışız.
Çak.
Müthiş. Canlar herkesi memnun ediyoruz. Şurada son kez de alalım görevimizi. Tamam, 20 dolar da buradan kazandırdık.
Lütfen çok açım.
Sana da vereceğiz. Bir sonraki bölümde canlar bunu unutmayalım. Bunun da karnını doyuracağız. Mükemmel sayıda beğeni atarsanız 3. bölümü hemen gelecek. Sık sık gelecek.
Woo! Ailemize buradan katılabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.